Evet. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Graves oynuyoruz. Bildiğin Graves, Domalango falan değil. Domalango Graves değil. Yani düz eşya Graves. Niye bunu bu kadar uzatarak anlattığımı ben de bilmiyorum. Hokkabaz gelmiş. Alalım bari, ne işe yarıyor deneyelim yani, merak ettim. Şuradan da yani muhafızın kaması çekelim. Tek. Gördün mü mevzuyu?
Hadi bakayım.
Hokkabaz oldum. Caitlyn ayakkabı tercih etmiş. Lux hiçbir şey almamış. Domalango Lux çeksek ki biz ya. Niye hiç çekmedik benim özmeyinimi?
Bu ne oğlum mancınık?
Cana vuralım cana. Oğlum inlen artık.
Ne yapıyor? Sabaha kadar durabiliyor mu?
Demek ki evet, bak duruyordu işte. Arda da bana A D verecek. A F K lan bu bence. Yoksa inerdi yani. Tamam, bu öldü.
Ben de A F K'yım, hadi eşitledik.
<laughs> Biraz dalga geçerek yendik gibi oldu. Problem değil. Draven. Lucian ve Ornn'u niye banladınız diye şöyle biraz kızıyorum. Aynı lobi çünkü. Saat sabahın yedisinde oturup arena videosu çekecek bir biz varız. Arena oynayacak bak kimlerin banladığı da ortaya çıktı şu anda.
İşte onur konuğumuz Draven. Sıkıcılaşmaya başlarsanız
Bunları demek ki önceki lobide fena hırpalamışız. Demek ki iyi koymuşuz. <laughs> Ya çakallar size. Şuradan slow var mı? Stun çok ya.
Seyir zevki için hiçbir masraftan kaçınmadık.
<laughs> Aman tanrım.
<laughs>
Arda arkadaşı böyle dil uydurup sövüyor. Yeni akıl etti bunu. Ban riski yok.
Yok söylemedim abi.
Ha, şu an burada sövmemiş.
Lucian, Ela orada ile Ornn'a ne akla hizmet banladınız.
Ha, <laughs> çok iyi. E böyle söverseniz ban da yemiyorsunuz çünkü niye yiyesiniz ki?
Pazara gitti adam. Benim hareket hızına bak. Var mı?
Ben neredeyim oğlum ona bir bak. Ama nasıl geliyorum buraya ona da bak.
Ring daralıyor. Dikkat edin.
Çok iyi.
Daha bizim ultiler gelecek.
O multileri geç, daha eşya gelecek.
Cannon'ı bir fırlatırım adam gelemez <laughs> içeri.
Eklenti gelecek. Eşya gelecek. Sıkıntı çok büyük rakip için. Ya ben rakibi üzülürüm aga. Sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer ipinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor.
Vallahi sıkıntı büyük.
Vlad'a bak, düz vura vura şaplak sesi çıkıyor bir de Vlad düz vururken böyle şak şık diye. Et yiyen ne kanka ya? Köstek baba geldi. Köstek D J. Mükemmel bir eşya ya. Keşke vadiye de gelse. Şu haliyle gelsin üç bin gold veririm. Burada çok daha fazla ediyor.
Abi atıyorum.
Hop. Bu rakip oğlum ben bunu götürüyorum he.
<chuckles> Bu tarafa doğru.
Heh. Getiriyorum şu an bunu.
Ben de geliyorum diye.
Adam gitti bak. Burada bekliyor.
Aslında şu anki antrenman modunda futbol oynanır he. Herkes girebiliyor ya sınırsız.
Full Grace mi alacak herkes?
Yo Alistar Lee Sin falan. Abi Zero LOL meclis üyeleri bunu düşünsün.
Yeni içerik. Kesinlikle değerlendirmeyi aldık.
Oğlum. Gitti bu. Hemen canımızı tazeleyelim. Oğlum. O kadar tazelemeyi beklemiyordum.
Adamı dışarı at.
<laughs>
<chuckles> Burada.
Ben de attım galiba. Evet, ben de bitkiyle attım.
<chuckles> İnanılmaz.
<laughs> Of. Harika. Kritik vuruş ihtimalini tabii ki seçiyoruz. Üstüne bir de ebedi kılıç denen bir eşya var. Çok severim. Ondan alıyorum.
Pamuk eller cebe savaşçılar. Potayı biraz artıralım.
Şu çok iyi olmuş ya. Hop. Bu da mesela büyü olarak gelebilir bence ya. Sıçra yerine falan. Hokkabaz büyüsü.
Olabilir vallahi abi. Benim hareket hızına bak. Uçak oldu şey.
Fark ettin mi bak, o kadar şampiyon geliyor. O kadar bilmem ne rün geliyor. Hiç büyü gelmiyor oyuna.
Evet. Aslında rün de gelmiyor ki bayağıdır.
Ya değişiyor değişiyor en azından.
Değişiyor sadece yani.
Biri kalkıyor, biri geliyor falan.
Abi rol gelmiyor hiç. <chuckles> Yeni rol gelsin.
Nereye gitti lan diyor şu an. Graves burada değil miydi? Oğlum bunlar hayvan gibi vuruyor ki.
Minyon takımı bu turu kazandı.
Gerçekten çok güçlüymüş bu. Ben bunun domalangosunu da yapmak isterim.
Akar valla.
Harbiden yani Graves neymiş böyle oğlum? Hele bir de şu gelseydi bize. Tehlike çok büyük olurdu.
Bir de ben daha E max'lemedim.
<sighs> Şunu alacağım ya. Team olup birden dunk dunk diye çıkıp böyle.
Savaşçı kadar önemlidir.
Oha, W atınca adam fazladan yüz şey slow yiyecek bak. Şu an şeyine bak, hareket hızına. Kuklanın atıyorum.
Güzel bu arada.
Burada a, şu an attım.
Hayır yani o eklenti güzel oğlum, biliyorum.
<laughs> yüz doksan beş. Evet.
Şu an attım diyor.
Sen W ile mi slowladın kuklayı az önce?
Bilmiyorum ki.
Çünkü ben hiçbir şey atmadan slow yedi abi. Galiba senin W. Benim ulti aldı.
Yanına geleceğim. Canlara almak lazım.
Ne yapacak ki?
<laughs> Çok güçlüyüz oğlum. Vallahi çok güçlüyüz.
Kısa bir mola. Bir de Noxuslularda acıma olmaz diyorlar.
Hiçbir şey yapamazlar daha.
Yapamıyorlar zaten.
Ne alsam ki şimdi? Ekleyeyim ben şunu ya. Prizma.
Orada ne arayacaksın?
Bilmiyorum ki ne güzel olur.
Bakalım.
Arş hükümdarının güvencesi falan var abi, onlar güzel.
Ha. Evet evet. Evet. Ivern Jhin. Jhin güçlüdür ha. Ivern'ın build bayağı bir yoğun bir build.
<laughs>
Sıkıntı yani.
Şimdi öyle bir slow attım ki hareket edemiyor.
Oğlum köstek o kadar vuruyor ki. Yani inanılmaz güçlüyüz şu an biz. Fark ettin mi? Rakibi izleyemiyoruz yani. Onların da oyun uzamış biraz belli.
Evet evet.
Bu şekilde hepimiz kazanıyoruz.
E Draven geldi, biz sürekli kazanıyoruz. Nerede bizim örsler? Hiç doğru düzgün örs vermiyor ya.
Yani onu bilmiyorum abi de.
Benim bir mutlak sömürü verdi. Oradan mı acaba? Çünkü Draven alınca bize zırt pırt güzel örs vermesi lazım diye biliyorum.
Ejder ruhu kazandırır diyor, onu alayım mı?
Vallahi işine yarar mı?
Şunu aldım ya, bu geldi.
Ne o?
Kalkan veriyor.
Hmm. Kalkan veriyor mu? Kitle kontrol olmasın oğlum.
Ha. Yok şey ya. Fazladan. Aa ben yan... Yo. Doğru yanlış.
Bir dövüşçü katledildi.
Bir eklentiyi bu kadar kullanabilirim ya. Gerçekten zırt pırt kullanıyorum şunu var ya.
<chuckles>
Anıldım. Milleti de izleyelim. Vallahi özledim ya. Shaco'yu Heimer'i izleyelim. Bunlar da milleti dalga geçerek falan yeniyor he. Bir bize yenildiler.
Biz onları yeneriz ya.
Takımı sıçrayarak uzaklaşıyor.
Ya bunların üçü de bok gibi Arda. Ama alana gidelim ki Shaco ile Teemo istediği yere şey atamasın. Tuzak atamasın. Sürekli alan daralsın.
Ben de dışarı atarım.
Onlar da oraya göre oynasın. Aynen aynen. Hadi. Yapma ya. Yani gerçi işime de yarayabilir. Bilemedim. üç rastgele ejderha. Sağ çok kötü. Mistik yumruk. Bu güzel. Bu güzel. Ben bunu alacağım ya ejder ruhu yerine. Aim'in cooldown'u zırt pırt gelecek.
En varlıklı savaş beylerinin ganimetleri.
Sen şimdi beni izle. <chuckles>
Ne yapacaksın? Neler planlıyorsun oğlum?
Abi çok saçma bir şey geldi.
Ya ciddi misin? Şako mu olacaksın oğlum? İnsek atacak adamlara.
Uzaklaştırdım kes. <chuckles>
İkiye bir kaldılar.
Adam gelene kadar oyun bitti.
Çok iyiymiş ama lan bu.
Girdim adamlara ayırdım. Biri buraya biri sana geldi.
<laughs> Mordekaiser ultisi ama ev yapımı.
<laughs> Oo, bir de ne geldi ya? O ne geldi unuttum. Bir daha böyle çok iyi bir şey geldi de ben Shaco'yu seçtim.
Ne o?
O da çok komikti.
Ama canlıya ben hiç almazdım onu.
Yine bir şey geldi de unuttum valla.
Senin aklına bambaşka bir kullanım yöntemi gelmiş.
Evet. Diğer gelen şeyi unuttum valla.
Aha. Jhin Ivern. O millet yeniyor lan aslında. Bir biz yüz canız. Ama herkes de bir yeniyor. Lobi geç bitecek yani.
Evet.
Daha ne alabilirim? yüzde yüz crit zaten oldum. Güçlüyüm. Biraz prizmatik arayabilirim. Para birikirse. O yüzden şimdi bir şey almak gibi bir amacım yok. Zaten şu kombodan sağ çıkabilecek oyuncu da yok ya. Bayağı güçlüyüz.
Ben sana kırk beş A D veriyorum şu an.
İyi. Ebedi elli beş veriyor.
Bayağı iyi.
Cana vuruyor. <laughs> Nasıl gidiyor W'un gördün mü?
Evet evet.
Jhin Sylas'ı hemen kesmeli. Çok kötü ulti. Tamam şimdi Malphite'ı beraber hallederler.
Jhin vur ona bayağı ya. Öldü öldü Malphite. Oo gitti.
Hiç kullanamadı daha şu eklentisine. Öldü mü ölüyor çünkü yani dümdüz.
<chuckles>
Kritik vuruş hasarına gideceğiz tabii ki. Ee, saldırı gücü mü zırh deşme mi? Kaç zırh deşme?
Benim hareket hızını gördün mü? Fix. Bak bu.
İyiymiş.
Olsa böyle koşuyor.
Param yetmiyor da ben biraz daha A D almak istiyorum ya Assassin.
Abi kukla üç yüz yetmiş hareket hızı bak şimdi. Seninle birlikte atalım kaç olacak? Atıyorum. Attım. Abi yüz seksen dörde düştü üç yüz yetmişten.
Ne alsak ki ya?
Hadi savaşçılar.
Tahsildar aldım bir de.
Süzülün, kurt gibi ısırın.
Köstek, tahsildar, o bu birleşsin, şöyle olsun.
Yenemez ki lan. Yine ayıracağım.
Tamam, insekat saylası bana gönder.
Ama şu görünmezliğin bitmesi lazım. Onu bekleyelim.
Onlar da bizi bekliyor çalının birinde. Beni görmüyor ki.
Kaldırsın ya vallahi hiçbir şey yapamadım.
Gittik gene.
Atayım mı bunu dışarı? <chuckles> Dursana.
<laughs>
Şunu ver. <chuckles> Gelsin mi şuraya?
Yakıyor en seni.
Evet. Kesecekti ya. Vallahi kesti baksana.
Öldüm lan. İlk kez öldüm. Vay arkadaş, eledik bunları, iyi oldu. Hmm. Beğenmedim bunları.
Patron çıldırdı geldi.
<laughs> Alma.
<chuckles> Almayacağım.
Alma. Şunu da satıp rastgele bir assassin eşyası alacağım. Aa, ben full işaret oldum. Bak bu da bırakıyor. Bak şimdi. Yer değiştiren Graves.
Oha.
Aatrox Daisy'ye bir bir <laughs>
<chuckles>
Of.
Açığını görünce affetmedi.
Geçemiyorum.
Abi iki yüze düşürüyorum hareket hızını. <chuckles>
Sen onunla eğlen biraz.
Koşamıyor. Bak.
Çık lan dışarı. Rese geliyor.
Bunları da yolladık. Siz mi kaldınız? Ha.
Jhin'i keselim, Ivern'ı dışarı atalım abi. Bunu salacağız mı?
Mantıklı. E, domalango yapmıyoruz.
Ha okey.
Salabiliriz.
Yardıralım bunu o zaman.
Biz karar verelim yani ona. Ne yapalım? Bir tur bir yenelim.
Atalım ay ay.
Bir tur bir yenelim. Sonra belki biraz salarız.
Tamam tamam. En sonunda da Ivern'ı dışarı atmaya çalışırım.
Arda ben Teemo pasifiyle pusayım, sen birini bana baitle getir. Sonra birden tak tak tek atayım.
Olur olur.
Tamam, ben hiç hareket etmeyeceğim. Full bait.
Tamam. Ben de zaten şaka kiyosu atarsam bunlar bizi arar yani on saat.
Tamam, Jhin'i bana getirtebiliyorsan çok güzel olacak. Ivern de olur. Ben burada Teemo pasifi. Hoplattırma beni ama. Mermiyi de bana yedirtme. Çok iyi. Çok iyi. Bak. Ölecek kösteği ölecek. Elleme. Teemo'ya girdim. Res atmak için illa buradan gidecek. Bak bak. Hazır mısın?
Hadi. <chuckles> Atıyorum dışarı, dur bakayım. <chuckles>
Ee?
Nerede lan o? <chuckles> İnanılmaz.
Şimdi bu turu alalım madem. Örs alalım.
Tamam.
yirmi zırh deşme alacağım. Şunu satıp Draktharr arayabilirim. Gelmedi. Alev püsküren alayım. Alev püsküren diyorum. Gale Force alayım. Oğlum ben çok bela bir şey <laughs> oldum şu an Arda. Bu turu zaten satacağız.
Abi şu an buna bize imkanı yok zaten.
Şunu da alayım. İyice güçleneyim. Bak hiçbir şey yapmasana. Sadece görünmez, seni göremeyeceği şekilde takıl. Hiçbir şey şey yapma. Vurma. Bak şimdi yine ne yapacağım. Arıyorum. Ulti bassana bir canımı doldur. Hayır.
Oha!
Hala kazanabiliriz biliyor musun?
Evet. Kazanmayalım ama bu tur vereceğiz zaten. Okey. Oğlum adamlar böyle çakallık yapıp alan alıyorlar. Valorant oynuyor gibi.
Evet.
O yüzden bunlar bir benim tarafımdan teklensin de akılları başlarına gelsin.
Hepsi imparatorluğumuzun.
altı yüz A D'yim. Dümdüz rush atıyorum üstlerine. Bunların şimdi çünkü bir güç zehirlenmesi yaşamaları muhtemel.
Bir tane daha verelim mi?
Verelim mi, bitirelim mi?
Yani kaybetmeyiz herhalde.
Bilmiyorum. Şimdi dümdüz gideceğim üstlerine ben. Ivern vefat. Bir macera yaşasın ya. Bakalım ne yapacak yani. Hadi bir ve bir. İyi olan kazansın.
Dur gidiyorum.
Ringe dikkat edin.
Yenemezsin gibi duruyor.
Can çalması çok.
İttirdim bence. G G. V P. Bunun domalangosu aşırı güçlü olur. Yakında geliyor.